Merhabalar, hoş geldin. Kazanım otuz sekiz testiyle devam ediyoruz. Aşağıda grafiği verilen fonksiyonların tek ya da çift olup olmadıklarını belirleyiniz. Tek fonksiyonlar için ne diyoruz? Tek fonksiyonlar için orijine göre simetriktir. Orijine göre simetriktir. Simetriktir. Çift fonksiyonlar için ne diyoruz? Y eksenine göre simetriktir. Y eksenine göre simetriktir diyoruz. Simetrik. Peki y eksenine göre simetrik olan fonksiyonlar sağ taraf sol tarafa geçer ya da sol taraf sağ tarafa geçer. Orijine göre simetrik fonksiyonlar ise birinci bölge ile üçüncü bölge yer değişir. Aynı şekilde ikinci bölge ile ikinci bölge ile ikinci bölge ile dördüncü bölge yer değiştirir. İkinci bölge ile dördüncü bölge yer değiştirir. Buraya baktığımızda bak dikkat et. Burada ne var? İkinci bölge ile ikinci bölge ve dördüncü bölge yer değiştirmiş. Yani bu ifade olduğu gibi buraya geçmiş ya da bu ifade buraya geçmiş. E ben o zaman ne derim? Ne derim? İkinci bölge ile dördüncü bölge yer değiştirmiş. Yani orijine göre simetriktir. Orijine göre simetriktir diyebiliriz. Orijine göre simetrikse bu fonksiyon tek fonksiyondur dememiz gerekir. Peki devam edelim bir sonraki sorumuza. Dikkat ettiysen sağdaki soldaki her şey sağda da var. Sağdaki her şey solda da var. Yani y eksenine göre simetriktir değil mi? Y eksenine göre simetrik fonksiyonlar çift fonksiyonlardır. Bu fonksiyon çift fonksiyondur. Geldik bir sonraki sorumuza. Dikkat ettiysen birinci bölge ile üçüncü bölge birbirine aynısı. Yani simetriğini almış. Birinci bölge ile üçüncü bölge yer değişiyorsa o zaman orijine göre simetriktir. Orijine göre simetrik olan fonksiyonlar tek fonksiyonlardır. Tek fonksiyon diyebiliriz bunun için. Burada dikkat ettiysen simetri neye göre alınmış? Y'ye göre alınmış. Yani soldaki her şey sağa geçmiş. Soldaki her şey sağa geçmiş. Y'ye göre simetrisi alınmış. Y eksenine göre simetrisini aldığında, Y eksenine göre simetrisini aldığında ne derim ben buna? Çift fonksiyon demem gerekiyor. Peki geldik soru beşe. Soru beşe baktığımızda bak şunu söyleme bana. Y'ye göre simetrisi alınmış deme. Neden? Şuraya dikkat ettiysen bu eksi birden geçti. X'i eksi birden geçti. Şu eksi artı bir olması gerekirdi. Ya da şurası beş ise bu taraf eksi beş olması gerekirdi. Burada Y'ye göre simetrisi alınmamış. Buraya bakıyorum. Orijine göre de simetrisi alınmamış. O zaman buna ne derim? Ne tek ne de çift fonksiyon diyebiliriz. Ne tek ne çift fonksiyon. Peki bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.